Kas yapmak kızları etkiler mi? Kas yapmak sadece fiziksel bir dönüşüm değildir. Aynı zamanda özgüven, karizma ve duruş değişimidir. Ama asıl merak edilen soru şu: kas yapmak gerçekten kızları etkiler mi? Cevap evet, ama sadece kaslardan dolayı değil. Hadi bu konunun bilimsel, psikolojik ve sosyal yönlerine birlikte bakalım. bir. Evrimsel biyoloji perspektifi. Bilim insanları diyor ki insan beyninin derinlerinde hala evrimsel izler var. Tarih öncesi dönemlerde güçlü kaslar hayatta kalma ve koruma becerisi anlamına geliyordu. Kaslı erkek güvenlik, dayanıklılık ve kaynak sağlama potansiyeli olarak görülüyordu. Modern çağda artık vahşi doğada yaşamıyoruz ama beyin hala bu güçlü sinyalleri fark ediyor. Yani kadınlar kası sadece estetik olarak değil, bilinç altında koruyucu bir simge olarak algılıyor. iki. Duruş ve beden dili gücü. Kas yapmak sadece vücudu değil, duruşu da değiştirir. Omuzlar genişler, göğüs dikleşir, boyun hizası düzelir. Beyin bunu özgüven sinyali olarak okur. Psikolojiye göre insanlar güçlü duruş sergileyen bireyleri daha çekici ve güvenilir buluyor. Yani mesele sadece kasın boyutu değil, beden dilinin taşıdığı enerji. üç. Testosteron ve çekim gücü. Antrenman yaptıkça vücutta testosteron artar. Bu hormon yalnızca kas büyümesine değil, karizmayı ve enerjiyi de etkiler. Araştırmalar yüksek testosteron seviyesine sahip erkeklerin yüz ifadelerinde bile daha fazla güç ve kararlılık sinyali olduğunu gösteriyor. Kadınlar da bilinçsizce bu enerjiyi hissediyor. Kısacası kas yapmak hormonları düzenler. Hormonlar ise enerjiyi dışarıya çekim gücü olarak yansıtır. Dördüncü, özgüven etkisi. Kas yapmak dış görünüşü kadar özgüveni de büyütür. Bir insan kendini iyi hissettiğinde konuşması, yürüyüşü, hatta gülüşü bile değişir. Psikolojik araştırmalar kendinden memnun erkeklerin daha fazla sosyal ilgi gördüğünü ortaya koyuyor. Kadınlar özgüvenli bir duruşu hemen fark eder. Çünkü bu kendine değer veren birinin işaretidir. Kas özgüvenin fiziksel yansımasıdır. beş. Bilim ne diyor? University of California beş. Bilim ne diyor? University California'da yapılan bir araştırmada kadınların genel olarak fit ve estetik vücutları aşırı kaslı vücutlardan daha çekici bulduğunu gösterdi. Yani kadınlar devasa kaslardan ziyade orantılı ve sağlıklı bir görünümle etkileniyor. Bu da gösteriyor ki önemli olan dev gibi görünmek değil, kendine bakan, formda ve dengeli bir vücuda sahip olmak. Sonuç olarak kas yapmak kızları etkiler ama asıl sihir sendedir. Kas yapmak seni daha güçlü, sağlıklı ve enerjik biri yapar. Bu değişim sadece dışarıdan değil, içten başlar. Kızlar kaslara değil, o kasların arasındaki emeğe, iradeye ve tutkuya hayran olur. Kısacası kas seni daha çekici yapar ama asıl çekicilik kendine yatırım yapan insanda gizlidir. Kas yapmak sadece vücuduna değil, hayatını değiştirir. Kendine değer ver, disiplinli ol, sabırlı ol. Çünkü çekiciliğin en büyük sırrı kendini sevdiğinde başkalarının da seni fark etmesidir. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri tümünü açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atan, abone olan herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.